Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle köy binası 9 savaş düzenleri paylaşacağım. Onun yanı sıra saldırı yapacağız. Önceki videolarımda göstermiş olduğum köy binası 9 cadı golem saldırısı, canlı canlı birkaç tane saldırı yapacağız. Şimdi öncelikle bir düzenlerimize geçelim. Hemen şöyle birinci düzenimizden başlayalım. Şöyle evet arkadaşlar, anti 3 cadı saldırısında denendi. Yani cadı saldırısı kanalımızda da var. Köy binası 9'ları gerçekten yani yok eden bir saldırı tekniği. Yani denedik, uzun zamandır kullanıyoruz zaten. Cadı saldırısına karşı başarı gösterdi. Ayrıca ejder saldırısında bu düzenimiz fulleniyordu. Onu da belirteyim. Hava savunmalarının yerinde birkaç değişiklik yaptık. Önceden şu şekildeydi. Hemen göstereyim kısaca. Şu şekildeydi. Bu neredeydi? Bu şekilde falandı. Aynen. Önceden bu şekildeydi. Hava saldırısında yıldırıma gelen güncellemeden sonra 3 tane yıldırımla 2 hava savunmasını, 3 tane yıldırımla bir tanesini, bunu da kraliçeyle alıp ejderle fulluyorlardı. Biz de değişiklik yaptık. Hemen önce bir yerine alalım. Hava savunmalarında değişiklik yaptık ve şu anda full yemiyor. Şu anda düzen gerçekten hem hava hem kara olarak çok sağlam bir düzen. Sizlere kesinlikle öneririm. Kesinlikle deneyin. Biz çok olumlu sonuçlar aldık. Şimdi geçelim diğer ikinci düzenimize. Evet arkadaşlar, ikinci düzenimizde bu. Aynı şekilde anti 3. Şunu belirteyim. Aynı şekilde bu da ejder saldırısında full yiyordu. Şu hava savunması altın madeninin orada. Bu hava savunması bu altın madeninin oradaydı. 3 yıldırımla 2 tane 3 yıldırımla bu ikisini alıp fulluyorlardı rahatça. Bu düzende de bir değişiklik yaptık. Hava savunmalarını böyle birkaç şey geri çektik. Ondan sonra ejder saldırısına karşı şu an başarılı savunuyor. Ayrıyeten cadı saldırısına karşı da başarılı.
Yani zaten yaptığımız düzenlerde kesinlikle cadı saldırısına karşı yapıyoruz. Önceliğimiz bu. Çünkü köy binası 9'ların vazgeçilmezi cadı. Yani darma duman ediyor köyü. Bu düzeni de kesinlikle tavsiye ederim, öneririm. Biz kendimiz de kullanıyoruz uzun zamandır. Çok başarılı bir düzenlerden birisi. Şimdi geçelim diğer düzenimize. Bu düzenimizi açıkçası şöyle söyleyeyim. Son bir ay oldu sanırım. Aynen son bir aydır kullanıyoruz, test ediyoruz. Bu düzenimizde havadan kesinlikle full yemiyor. Karadan kesinlikle full yemiyor. Bu düzenimiz de çok çok sağlam düzenlerden bir tanesi. Yani hala deniyoruz. Şu ana kadar full yemedi. Tabii köy binası onlar içinden geçiyor ama köy binası 9'lar şu ana kadar fullleyemedi. Bu düzenimizi de öneririm. Bir deneyin. Sağlam düzenlerden bir tanesi de bu. Şimdi geçelim köyümüze. Yani köy düzeni olarak da arkadaşlar ayrıyetten <laughs> bu düzeni tavsiye ederim. Yani gerçi madenler full olduğu için, depolar full olduğu için köy zaten full. Yani dalan kişi, biz yıllardır bunu kullanıyoruz. Çok içeri giremiyor. Kara iksir yönelik bir düzen. Tabii bizim madenler dolu olduğu için hemen şöyle savunmalara bakarsak, yani madenlerden hep götürmüşler. Evet, güzel. Ganimet almışlar. Hani köy full olduğu için pek bakmıyoruz ama bu düzenin de linkini açıklamada paylaşacağım. Savaş düzenlerimizin linkini de aynı şekilde açıklamada paylaşacağım. Denemenizi öneririm. Şimdi geçelim şu cadı saldırısını bir de canlı canlı normal ganimet ararken yapalım. Da İnşallah max köy bulur. Ümidim o. Yani kupamız 1500. Rakip olarak pek sanmıyorum ama inşallah şöyle full bir köy bulur. Hemen bir tane de saldırı yaparız. Videoyu bitiririz. Arkadaşlar her gün kanala şunu belirttim. Yani her gün kanala değişik videolar atmaya çalışıyorum. Yani atmak istiyorum. Şu an sayımız az olduğu için, yani örnek veriyorum.
Dün bir yorumda gördüm arkadaşımız hani köy incelemesi vesaire de gelsin demiş. Yani sayımız az olduğu için şu an maalesef çok fazla şey yapamıyorum. Şu an gelişme aşamasındayız. Yani örnek veriyorum. İlerleyen zamanlarda klan çekilişi, köy çekilişi vesaire olacak. Ancak şu an sayımız az olduğu için bunları yapamıyorum. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani örnek veriyorum, şu an ben bir köy çekilişi yapsam, hesap çekilişi yapsam, yani abone sayımız kadar katılımcımız olur. Yani bu da pek bir şey anlam ifade etmez açıkçası. Yani o yüzden şu an öyle köy düzenleri, savaş düzenleri, ondan sonra ordular, işte ganimet ordusu, savaşta kullanılan ordular vesaire. Hani bu tür paylaşımlarda bulunacağım. Geliştikçe inşallah çok farklı videolarda gelecek. Şimdi köy full galiba. Köy binası 9'a da girmeyeli bayağı oldu ama full sanırım. Yani hero'lar hariç bir de duvarlar. Duvarlarla işimiz yok. Şimdi buna gireceğim. Dediğim gibi bir golem sağdan, bir golem soldan, arkasına 3'er adet cadı, birer adet büyücü. Şimdi burada gireceğimiz bölge şu aşağı kısımdan girersek ordu biraz dağılır. Şu içeride çok sıkıntı çıkar. O yüzden şurası biraz daha birleşik duruyor böyle hani duvar olarak, birimler olarak. O yüzden bu bölgeden gireceğim. Şimdi şöyle bir golem bıraktım. Arkasına 3 cadı, 1 adet büyücü. Aynı şekilde sol taraftan bir golem, 3 adet cadı, 1 adet büyücü. Ortadan 1 adet golem, arkasına 4 adet cadı ve hero'larımızı bırakıyoruz. Klan kalemizi bırakıyoruz. Kalesinin dolu olması da güzel oldu. Şöyle zehri bıraktık. Hemen zıplatma büyülerini basalım. Şöyle bir öfke bastım. Şurada baya bir askerimiz var. Çok güzel olacak. Evet. Şöyle biraz içeriye girdiğinde bir de şifa basacağız. Orada biraz girerse. Şöyle bir de şifayı bastım. Çok güzel.
Yani cadılar mesela sağdan soldan attığımız cadılar sağa solu temizliyor. Ayrıca yine böyle kenardan devam ederek kenardaki birimleri temizlemeye devam ediyor. Asıl atıcı ve 3-4 tane cadı ortadan giren, onlar da ortada zaten uzun süre oyalıyor. İçerideki savunmalar merkezdeki askerlere yöneliyor. Kenardan dolaşan cadılar da kenarları temizliyor. Yani çok rahat bir şekilde köy binası 9 fulleniyor. Tabii ki düzenden düzene, daldığınız bölgeden bölgeye değişir. Şimdi sizlere 3 adet savaş düzeni verdim. Anti 3. Bu saldırıda denendi ve bu tür saldırılarda denendi. Yani full yemedi. Eğer savunmanız full ise kesinlikle full yiyeceğini düşünmüyorum. Saldırımız buydu. Yani yorumlarda da belirtin. Düzenleri kullanıp da full yiyen olursa yani lütfen belirtin. Ona göre ayarlar yapalım. Yeni düzenler paylaşalım. Ona göre elimizden geldiğince bir şeyler yapalım. Şimdi ilk saldırımız buydu. İkinci saldırıyı yapmayacağım. Çünkü 1500 kupadayız. Yani full köy açmıyor. Düşük rakipler açıyor. Baya bir aradık. Önceki videomda da göstermiştim zaten. Hani nasıl dalınacağını vesaire. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız, beğeni atarsanız videolara çok çok makbule geçer. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.